Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Boralo mod tanıtım. Boralo'nun modlarından işte Codman server'ın modları. Evren kontrolü kılıcıyla With Multitude var. Multitool diye yazılmış. Ama Void Multitude diye okunuyor. Bunları birazdan deneyeceğiz. Fazla kullanmıyorum o yüzden. Şimdi Enigma beni Mob Picker'da Codman var arkadaşlar. Görüyorsunuz uçuyor. O yüzden fazla kullanmayacağım Codman'ı. Enigma. Enigma oldu. Bu kılıç çok güçlü olduğu için bunlara, bu efsanelere bayağı bir vurduktan sonra ölüyor. Ama normal canlılara tek atıyor. Gördünüz. Tek attı. Şimdi Bini yani Enigma'yı gösterdik. Bini. Bunun boyu şöyle büyük olması gerekiyordu. Harbi bunun boyu niye küçük ya? Kolar. Kolar da uçuyor. Şimdi bunları geri koyabiliriz. Şimdi önemli olanlar Phelan. TRMC'ye koymak istemiyorum. TRMC'yi en sona saklayalım arkadaşlar. TRMC'yi kullanmak istemiyorum. 0032 okuyamadım ya. 00 okuyamıyorum 32 diye işte. Phelan. İsmini gizledik daha yeni. 1 2 2 vuruşta öldü. TRMC sona sakladık. Red Cat. Bunu hatırlayan varsa bu tank gibiydi. Tank gibiydi bu.
<laughs> Şimdi Lady, Kodman'ın sevgilisi. Bundan neler yaşadık. Oo, İstanbul beyefendisi geliyor. Adam ya adam. Artık adam değilsin. Çünkü bizden değilsin. Git. Seni de sevmiyorum. Sen de git. Allah Allah. Lan bu kılıç çok büyük ya. Bu kılıç çok güçlü. Tutturamıyorum. Neyse. Sonraki şeylere geçelim. Bekle, nerede? Teramacı, tamam. Şuraya koyacağım teramacıyı çünkü Red Cat'i yaptık. Lady yaptık. Kevin'i de yaptık. Cassandra, Borolo, Dolar 07, Bobby ve White White. Teramacı da şurada dursun. Şeyimiz bitti zaten. O yüzden kırabiliriz. Ona lan. Ha doğru. Envantere geldi. Cassandra. Bobby'nin sevgilisi. Borolo. Adam ya adam ya. Bir dakika ya. Senin gözlerin neden beyaz değil? Bini senin burada ne işin? Bir dakika. Bini değil bu. Ha Bini. Tamam. Dolar 07. Dolar 07 de burada. Oğlum bu kılıç çok güçlü ya. Göremiyorum. White White. White Rex falan yok muydu ya? Kusursuz falan yok muydu? Bu kılıç da çok hızlı ya. Ben vermiyorum arkadaşlar. Kendisi bir anda veriyor efektleri. Şu vuruşta öldü. Şimdi Bobby. Anam! Bobby çocuk olarak geldi. Sen çocuk değilsin. Arkadaşlar Bobby'nin böyle göründüğüne bakmayın. Küçük büyük göründüğüne bakmayın. 1, 2.
Bakayım bu kaç vuruyor. Hasarı gözükmüyor ama. Arkadaşlar yani. Normal bir canlıyı bununla normal bu kılıçla normal bir canlıya vurunca tek atamıyorsunuz. Anam, Toast isimli şey değil mi bu? Bunu hatırladım ya. Hey dostum, sen neden katilsin? Geber. Katilleri sevmeyiz burada. Şimdi arkadaşlar en çok korktuğum TRMC. Çünkü izleyin. Allah! Allah! Of! Az göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Orası dolu. TRMC! Şuraya gir. Hadi. Hadi. Oha. Burada kaç tane kayış var? Arkadaşlar bu başka bir şeye benziyor ya. Bu başka bir şeye benziyor. Arkadaşlar şuna bakın. 3 tane SS aldım. Haydi bismillah. Yerdeki eşyaları nasıl siliyoruz? Oha. Oha. Bunların hepsi deri mi? Oha. Ne oluyor arkadaşlar?
İşte arkadaşlar böyleydi. Tüm modları koydum. Siz nereden çıktınız? Ne oku geldi? Yavaşlık oku. Arkadaşlar işte böyleydi bu Boralo modu. Daha çok böyle mod istiyorsanız videoya like atın ve abone olun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte öyle. O ne? Server hata verdi. Oyun çökecek. Kesin. Kesin oyun çökecek. Ben niye yaptım ki? Mob Picker var mı acaba? Ben baktığımda yoktu. Modu aldığım yerde yoktu. Mob Picker modu. O ne? Bu ne? Bu ne ya? Bende bir şey var sandım. Dikenli. Aa, bir dakika, orada bir şey gördüm. Ben biraz etrafta turlayacağım arkadaşlar. Sizce de bu kılıcın özelliği tanıdık gelmedi mi? Player. Player hani son bölümlerde hani koşarken etrafı patlatıyordu ya arkadaşlar. Hani etrafı patlatıyordu ya. Onun gibi. Ben nasıl çıktım lan buraya? 9. 9. Yeter.
Yandım ben yandım, yandım, yandım. Diken mi gül mü? Ben sarılır mü? Yandım ben yandım, yandım, yandım. Arkadaşlar, bu arada Void Multitude da çalışmıyor tabii ki de. Çalışmaz. Niye çalışsın, değil mi? Bakın, çalışmıyor. Eğildiğin için olmuyor demişsinizdir belki de. Ben Boralo'ya koydum. Boralo tek yedi. <laughs> Kaç. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Daha çok böyle video istiyorsanız videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Tuşlar tam aşağıda. Aa! Tuşlar tam aşağıda arkadaşlar. Aşağıda bir tane orada kırmızı bir abone ol tuşu var. O kırmızıyken çok üzülüyormuş. O tuş kırmızıyken çok üzülüyormuş işte arkadaşlar. Eğer o tuşu kırmızıdan griye çevirirseniz çok mutlu oluyormuş. Orada bir de like tuşu var. O like tuşunu da açarsanız like tuşu siyah, like tuşu çok çok seviniyor ve parti hani şeyler çıkıyor ya arkadaşlar düğünlerde. İsmi nedir onun? Şen mi gül mü? Ders mü? Ve arkadaşlar, Void Multi'de da bakın. Ama bir yanlış hareketinizle ölebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Daha çok böyle video istiyorsanız, işte mod tanıtımı istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.